Kuveyt Türk. Maaşa göre 1750, 1875, 2000 lira ödeme yapıyor. Kart ile ilk 100 lira ve üzeri market alışverişine 20 lira puan hediye ediyor. QNB Finans Bank. Maaşını taşıyanlara maaşa göre 4650, 5800, 7000 lira ödüyor. Şekerbank. Maaşını taşıyanlara maaşa göre 1500, 1750, 2000 lira veriyor. TEB. Yeni edinilen emekli müşterilerin iki fatura ödeme talimatı vermeleri halinde promosyon ödemelerini maaşa göre 3800, 4575, 5500 liraya yükseltiyor. Ayrıca emekli yakınını getirenler de her bir kişi için 250, toplamda 500 lira kazanabiliyor. Türkiye Finans. Maaşını taşıyanlara maaşa göre 2250, 3.000, 5000 lira promosyon veriyor. Ayrıca emekli yakınını getirenlere her bir kişi için 250 lira ödüyor. 10 kişi için bu ödemeden yararlanılabiliyor. Ayrıca kredi kartı ile ilk 3 ay yapılacak 250 lira ve üzeri harcamalar için aylık 100, toplam 300 lira puan kazanma imkanı sunuyor. Yapı Kredi. Maaşa göre 4850, 6.000, 7250 lira ödüyor.